Merhaba. Bugün e, dün size dediğim Minecraft videosu geliyor. E, oyun biraz kasabilir. O kesinlikle oyundan değil, e, videodan dolayı. Evet, köylülerle uğrla, uğ- uğraşacağız demiştim ben size. Köylüleri e, benim evime yakın bir köy vardı şimdi Minecraft'ta. Oradan iki tane köylü aldım. Hani ikisini çiftleştirince daha çok köylü oluyor diye iki tane kaldı. Birincisini tek seferde başardım. İkincisi tam tamına dört kez öldü. Ve o evime yakın ama düz değil, aralarında devasa bir göl var. Ve o göl çok kar ediyordu köylüler geçen. Ee, göl köylüleri yanından geçen göl bir de benim yanımdaki göl birleşiyordu. Onun için de kı- çok kıvranmak gerekiyordu ve bu da beni çok zorladı. Ama sonunda başardım. Şimdi bir köylüden güzel ticaret yapacağım. Zümrütüm yok. Ama güzel bir büyü verince şey diyeceğim. Okçu masasında odunları çubuk yapıp satacağım. Tamir. Tamir verdi oha arkadaşlar. Hmm. Bunun etkisi gider mi ki burada? Gitmez bence. Ne istiyordu? Tamirci. Kitap bende var. yirmi tane zümrüt hemen getiriyorum. Evde yok ama bir yerden bulacağız. Çünkü bende elmas set var. Bütün elmas seti şey yapmam gerek. Ha bu arada bu da benim Minecraft sunucum. Kedi doğdu. Golem de doğabilir orada. Evet, go- golem farmı yapacağım. Demir farmı. İşte bu benim evim. Az önce kardeşimle oynuyordum.
Şimdi bende kaç tane zümrüt var bir bakalım. Burada mıydı o? Evet. Dört. Yukarıda da bir tane beş. Yetmez. E, zırhlarım işte şurada. Teker teker hepsine büyü bastım. Akşam oluyor. İşte şuradaki gördüğünüz bütün her şeye tamir basmam gerek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bu demek üç stek zümrüt demek. Yani üç stek bayağı fazla. Bir dakika, okçu masası yapacaktım. Okçu masası nasıl yapılıyor? Direkt yapamıyorum. Kağıt da yapayım ki hani kağıt kağıt vererek de biraz para kazanayım ama. Ha, kolaymış ya. Bir dakika. Şurada şurada yukarı gitmem gerek. Bu arada yarın e, demir farmı yapabilirim. Ama bunun için bayağı fazla like atılması gerek videoya. Yani desteklerseniz olur. Desteklemezseniz belki yaparım ama videoya çekmem. Bir kasmaya başladı yine.
Sen duruyorsun değil mi? Tamam. Ha, bu direkt alıyor mu? Kaç zümrütüm oldu? Yedi. Yetmez. Hiç yetmez. Ta tamir olan şeyi algılamasın lütfen. Hı. otuz iki çubuğa. Hmm, o kadar da kötü değil. Yaparım gibi. Hmm, benim yine aynı çağa geçmem gerek. Elmas baltayı mı kullansam? Elmas kullan işte ya. Ormana gitmemiz gerek. Ben buralara yakınlara bir yere bir orman yapmam gerek. Yani neresi? Aslında orman uzak değil. İşte şurası. Biraz evet gözüktü. Ama evin çok yakınlarında olması gerek. Bir ormanda. Bu arada ben bu şeyi ben bu Minecraft seri yapmak istiyorum. Yani evet diyeceksiniz, Minecraft'ın ortalarına varmış artık seri mi yapacaksın diyeceksiniz. Ama yapacak bir şey yok.
Yani aslında ben ortalardan başlamıyorum. Sizin şimdi videoya çekmek çekmeye başladım. Yani ben seri yapacağım ya. Videoya çok istemeyeceğim. Bak beş like beş like gelirse seriyi atacağım. Minecraft serisi artık. Oy, telefon acayip çok kasıyor. Neyse burada bitirelim. Ee, yarın yine çekeceğim. Ve size video dışı oynadıklarımı anlatacağım. Güle güle.